yedi Kasım bin sekiz yüz altmış dokuz. Kanal açıldı ama kimse bilmez ki o gece son kepçe kayboldu. on yıl, milyonlarca ton kum ve bir minik kepçenin sırrı. O gece dünyanın en büyük projesi tamamlandı ama Pıtırcık kepçe ortadan kayboldu. Çizimleri yok, motoru sustu. Sadece bir kırmızı kurdele kaldı. İşte bu, o gece gerçekte olabilecekleri anlattığımız bir hikaye. Ama merak etme, bu bir korku hikayesi değil. Bu cesaretin, dostluğun ve bir hayalin hikayesi. Çünkü her masalın ardında bir gerçek yatar. Bugün on yedi Kasım bin sekiz yüz altmış dokuzda açılan Süveyş Kanalı'nın gerçek hikayesinden ilhamla anlattığımız masalımız geliyor. Ben Hakan. Burası Her Gün Masal Hakan Çetinkaya kanalı. Bugün günlerden on yedi Kasım iki bin yirmi beş. Bugün size Süveyş Kanalı'nın açılışı ile ilgili bir masal hazırladık. Ee, Pıtırcık'ın Süveyş Kanalı'nı açması. Hazırsanız başlayabiliriz. Bir zamanlar sapsarı kumların ortasında minicik ama cesur bir iş makinesi yaşarmış. Adı Pıtırcık'mış. Pıtırcık kırmızı kepçeli, mavi tekerlekli, yeşil göz farlı mini bir kepçeymiş. Her sabah güneş doğar doğmaz motorunu çalıştırır, vın vın diye bağırarak kum tepelerini gezer, küçük kovalarla kum taşır, minik kaleler yaparmış. Bir gün Pıtırcık yine vın vın diye giderken uzaktan garip bir ses duymuş. Yardım edin, yardım edin, bize yol lazım, yol lazım. Pıtırcık kepçesini durdurmuş, kulak kabartmış. Ses kocaman iki denizin arasından geliyormuş. Bir taraf Akdeniz, masmavi dalgalı, balık dolu. Diğer taraf Kızıldeniz'miş. Kırmızısı, sıcak, mercan dolu. Ama aralarında dev bir kum duvarı varmış. Gemiler geçemiyormuş. Balıklar ziyaret edemiyormuş. Deniz anaları mektup gönderemiyormuş. Akdeniz ağlamaklı bir sesle bağırmış. Ben Kızıldeniz'deki arkadaşlarımı özledim. Ama bu kum duvarları çok yüksek. Kızıldeniz'de iç çekmiş. Biz de Akdeniz'deki serin suları özledik. Ama geçemiyoruz.
Pıtırcık kepçesini kaldırıp bakmış. Kum duvarları gerçekten çok büyükmüş. Adeta bir dağ gibiymiş. Ama Pıtırcık korkmamış. Çünkü o ben yaparım diyen bir kepçeymiş. Hemen motorunu çalıştırmış. Vın vın, tık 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 ve kumları başına gelmiş. Kepçesini indirmiş. Şak şak. Bir kepçe dolusu kum almış. Sonra bir daha, bir daha. Ama kum duvarları o kadar büyümüş ki Pıtırcık tek başına yeterli gelmiyormuş. Tam o sırada uzaktan başka bir ses gelmiş. Bip bip, bip bip. Kim miymiş? Dozer Dodo. Koca gövdeli, güçlü paletli bir dozer. Dodo Pıtırcık'ı görünce gülümsemiş. Merhaba Pıtırcık, ne yapıyorsun? Pıtırcık heyecanla anlatmış. İki denizi birleştireceğim ben ama yardım lazım. Dodo başını sallamış. Tamam, ben de geliyorum o zaman. Birlikte çalışmaya başlamışlar. Pıtırcık kepçeyi kazıyormuş, Dodo paletle itiyormuş. Şok! Bip bip, vin vin. Ama yine de yavaş gidiyormuş işler. Derken gökten vın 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 diye bir ses inmiş. Kim miymiş? Vinç Vinny. Uzun kollu, güçlü halatlı bir vinç. Vinny yukarıdan bakıp şaşırmış. Bu ne büyük proje böyle? Ben de yardım edeyim bari size. Artık üç arkadaş olmuşlar. Pıtırcık kepçeyle kazıyor, Dodo itiyor, Vinny büyük kum yığınlarını kaldırıyor. Birlikte hızlı hızlı çalışmaya başlamışlar. Ama bir sorun varmış. Kumlar çok sıcakmış. Öğlen güneşinde kepçeler ısınıyormuş. Paletler yoruluyormuş. Pıtırcık bir fikir bulmuş. E, gece çalışalım. Ay ışığı çok daha serin olur. Ve öyle yapmışlar. Gece olunca yıldızlar ışıldamış, ay gülümsemiş. Üç arkadaş vın vın, bip bip, vın vın diye çalışmaya devam etmiş. Birinci gün geçmiş, ikinci gün geçmiş, üçüncü gün geçmiş, kum duvarlarında küçük bir çukur açılmış. Ama hala çok yol varmış. Tam o sırada kocaman gemiler görünmüş. Gemiler sıraya girmiş. Korna çalarak bekliyormuş. Dut dut, hadi Pıtırcık, aç artık şu kanalı.
Pıtırcık kepçesini havaya kaldırmış. Merak etmeyin, biz bu işi bitiririz. Ama içten içe düşünüyormuş. Bu kanal ne kadar büyük olacak ki? Biz gerçekten bitirebilecek miyiz? Gemilerin geçeceği dev bir yol. Bunu yapabilecek miyiz? Pıtırcık arkadaşlarına dönmüş. Adım adım, kepçe kepçe, gece gündüz. Çünkü biz Pıtırcık takımıyız. Dodo ve Winnie coşkuyla bağırmışlar. Vın vın, bip bip, haydi. Ama macera çok daha yeni başlıyormuş. Pıtırcık kanalın ilk on metresini açmış ama önlerinde yüz elli kilometre daha varmış. Acaba yeni arkadaşlar Pıtırcık'ın ekibine katılacak mı? Acaba büyük bir fırtına, kum fırtınası çıkacak mı? Ya da gemiler sabredebilecekler mi? Pıtırcık Kepçe, Dodo Dozer, Winnie Winch ilk on metreyi açmış olmanın coşkusuyla gece gündüz çalışıyorlardı. Kumlar vın vın diye kepçeden dökülüyor, bip bip diye paletler iniyor, vın vın diye vinç kaldırıyordu. Ay ışığının altında kanalın başlangıcı parlak bir çizgi gibi uzanıyordu. Gemiler uzaktan sabredemeden dut dut diye korna çalarak destek veriyordu. Ama dördüncü günün sabahı hava birden değişti. Gökyüzü griye döndü. Rüzgar vuu diye esmeye başladı. Kum taneleri diye havada uçuştu. Pıtırcık kepçesini kaldırıp baktı. Uzakta kocaman bir bulut yaklaşıyordu. İçinden şimşekler çakıyordu. Yağmur damlaları pıt pıt diyerek kepçesine düşmeye başladı. Dodo paletlerini durdurdu. Bu, bu bir çöl fırtınası. Hemen saklanağı kurmalıyız. Winnie uzun kolunu indirdi. Kumu geri dolduracak. Bütün emeğimiz geri gidecek. Pıtırcık motorunu susturdu, kepçesini kapattı. Üç arkadaş kendi açtıkları çukurun içine sığındı. Rüzgar vuu diye üzerlerinden geçti. Kum fırtına gibi yağmıştı. Bir saat, iki saat, üç saat sürdü. Fırtına bittiğinde kanalın yarısı tekrar kumla dolmuştu. Pıtırcık kepçesini açtı, içini çekti ama pes etmedi.
bin sekiz yüz altmış dokuz yılına gelene kadar on yıl boyunca çalıştılar. Kum fırtınaları, sıcaklık, hastalık, her seferinde yeniden başladılar. Çünkü yüz altmış kilometre uzunluğunda bir kanal açıyorlardı. Akdeniz'den Kızıldeniz'e gemilerin geçeceği bir yol. Dünyanın en büyük projelerinden biriydi bu. Pıtırcık arkadaşlarına döndü. Fırtına geldi, kum doldu. Ama biz yeniden kazanacağız. Çünkü gerçek kahramanlar asla durmazlar. Dodo başını salladı. Winnie kolunu kaldırdı. Üçü birden vın vın diye motorlarını çalıştırdı. Ama bu kez daha akıllıca çalıştılar. Pıtırcık kumları yan tarafa yığdı. Dodo yüksek bir set yaptı. Winnie büyük taşlar getirdi. Böylece bir kum fırtınası daha gelirse kum geri akmayacaktı. Günler geçti. Kanal yirmi metre, otuz metre, elli metre uzadı. Artık gemiler daha yakından izliyordu. Bir büyük yük gemisi öne çıktı. Kaptanı megafonla bağırdı. Pıtırcık takımı, dünyanın en küçük ama en cesur ekibi sizsiniz. Pıtırcık kepçesini havaya kaldırdı. Teşekkürler ama daha yüz on kilometre var. Tam o sırada yeni bir ses geldi. Tıkır tıkır, tıkır tıkır, tıkır tıkır. Kim miydi? Küçük kırıcı Kırki. Minik ama çok güçlü bir hidrolik kırıcı. Kayayı sert gibi kumları, kaya gibi sert kumları küt küt diye kırıyordu. Kırki Pıtırcık'ın yanına geldi. Ben de katılabilir miyim? Pıtırcık gülümsedi. Tabii ki. Artık dört kişi oluruz. Dört arkadaş hızla ilerlemeye başladılar. Pıtırcık kazıyor, Dodo itiyor, Fini kaldırıyor, Kırki kırıyor. Kanal günden güne büyüdü. Artık balıklar bile meraklanmaya başladı. Akdeniz'den bir yunus atladı. Kızıldeniz'den bir deniz anası süzüldü. İkisi de yeni açılan tünelin ucunda buluştu. Birbirlerine selam verdi. Ama daha çok iş vardı. Önlerinde büyük bir kaya duruyordu. Kırki bile küt küt diye kıramıyordu. Pıtırcık kepçesine dayadı, Dodo itti, Vini çekti. Ama kaya kımıldamadı. Gece oldu, ay yine parladı.
Pıtırcık kepçesini kapattı, düşündü. Gerçek Süveyş kanalında bu, bu şekilde kayalar vardı. İnsanlar dinamit kullanmışlardı. Ama Pıtırcık dinamit nedir bilmiyordu. O sadece kepçesiyle vardı. Sonra aklına bir fikir geldi. Arkadaşlar, hep birlikte vuralım. Dört makine Pıtırcık'ın bu fikriyle birlikte aynı anda harekete geçti. Pıtırcık şok, Dodo bip, Vini vın vın vın, Kırki küt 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 ve çat! Kaya ikiye bölündü. Kumlar şıp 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 diye aktı. Yeni bir on metre daha açıldı. Gemiler dut dut diye korna çaldı. Balıklar zıpladı, yunuslar takla attı. Pıtırcık kepçesini havaya kaldırdı. Yarıya kadar geldik. Artık seksen kilometre kaldı. Tam o anda gök gürültüsü tekrar başladı. Bu kez daha büyük bir fırtına geliyordu. Rüzgar uuu diye esmeye başladı. Kum fırtına gibi uçuştu. Pıtırcık arkadaşlarına baktı. Bu kez hazırız. Setimiz, taşlarımız hepsi hazır. Ve en önemlisi birbirimiz buradayız. Birbirimize sarılarak bu fırtınayı alt edebiliriz. Dört makine omuz omuza durdu. Fırtına geldi ama bu kez kanal dolmadı. Çünkü Pıtırcık'ın takımı artık çok güçlüydü. Macera hala devam ediyordu. Pıtırcık seksen kilometreye ulaşmıştı ama önlerinde son seksen kilometre kalmıştı. Acaba büyük açılış ne zaman olacak? Onları kimler izleyecek? Fırtına geçmiş, Pıtırcık takımı ayakta kalmıştı. Kanal artık seksen kilometre uzunluğundaydı. Kum taneleri sağlamdı. Taşlar yerindeydi. Dört makine, Pıtırcık, Dodo, Vini, Kırki yorgun ama kararlıydı. Motorları hala vın vın diye ötüyordu. Gökyüzü mavi, güneş pırıl pırıldı. Akdeniz ile Kızıldeniz heyecanla titriyordu. Gemiler sıra sıra dizilmişti. Balıklar kenarda yüzüyordu. Kuşlar havada daire çiziyordu. Pıtırcık kepçesini kaldırdı. Son elli kilometre kalmıştı. Ama bu kez farklı bir plan yaptılar. Arkadaşlar, herkes aynı anda çalışsın. Ben kazacağım, Dodo itecek, Vini kaldıracak, Kırki kıracak ve son kepçeyi birlikte atacağız.
Dört makine omuz omuza dizildi. Motorlar birlikte çalıştı. Vın vın, bip bip, vın vın, küt küt. Kum fırtına gibi uçtu. Kanal günden güne uzadı. yüz metre, bir kilometre, on kilometre. Gerçek dünyada Süveyş Kanalı tam yüz altmış üç kilometreydi. on yedi Kasım günü ilk gemi geçmişti. Adı Lech olan bir Fransız gemisiydi. Törenle ve bayrakla, müziklerle dünya vay be demişti. Pıtırcık takımı da aynı günü hedefledi. on yedi Kasım, çünkü o gün özel bir gündü. Uluslararası Öğrencilerin Günü ve tarih aynıydı. Pıtırcık bilmiyordu ama çocukların hayallerini birleştiren bir kanal açıyordu. Günler hızla geçti. Kanal yüz elli kilometreye ulaştı ve artık son on üç kilometre kalmıştı. Bir sabah büyük bir kalabalık geldi. Tüm dünya oradaydı. Küçük bayraklar sallanıyor, anne babalar alkışlıyordu. Öğretmenler bravo diye bağırıyordu. Çocuklardan biri, minik bir kız koşarak geldi. Elinde kırmızı bir kurdele vardı. Pıtırcık amca, bunu son kepçeye bağla. Pıtırcık kepçesini indirdi, kurdelesine bağladı. Kırmızı kurdele rüzgarda dalgalandı ve son gün geldi. on dört Kasım sabahı. Güneş doğudan doğdu. Işığı kanalın sularına yansıdı. Akdeniz ve Kızıldeniz birleşmek üzereydi. Pıtırcık son tepenin başına çıktı. Kepçesini kaldırdı. Dodo, Winnie ve Kırki yanındaydı. Gemiler hazırdı. Balıklar sıraya girmişti. Kuşlar sessizdi. Pıtırcık motorunu çalıştırdı. Vın vın ve son kepçe indirdi. Şak! Kum havaya uçtu. Su şıp şıp diye aktı. Akdeniz Kızıldeniz'e dokundu. İlk dalga geçti. İkinci dalga geçti. Üçüncü dalga geçti. Ve kanal açıldı. Gemiler du du diye korna çaldı. İlk gemi yavaşça girdi. Adı Pıtırcık bir olmuştu. Yaşasın diye bağırdı. Balıklar zıpladı, yunuslar takla attı. Deniz anaları parlamıştı. Pıtırcık kepçesini kapattı, motorunu susturdu. Kepçesini gökyüzünde sergiliyordu. Kırmızı kurdele rüzgarda uçtu. Dodo, Winnie ve Kırki Peşlerine takıldı. Gözleri pırıl pırıldı. Çocuklar koşarak gelmişti. Pıtırcığın tekerleklerine sarıldılar. Teşekkür ederiz Pıtırcık. Artık dünya birleşti. Asıl teşekkür sizlere çocuklar. Çünkü hayal kuran siz çocuklar olmasa böyle bir kanal olmazdı. Ve o anda büyük bir tören başladı. Bayraklar dalgalandı, müzik çaldı. Konfeti yağdı her yere. Gökyüzünde gökkuşağı çıktı. Pıtırcık kanalı da dünyayı değiştirdi. Artık gemiler geçiyor, balıklar ziyaret ediyordu. Çocuklar hep birlikte hayal kuruyordu. Pıtırcık son bir kez kepçesini kaldırdı. Bu kanal çalışkanlığın, dostluğun ve hayalin kanalıydı ve her zaman açık kalacaktı. Ve masalımız burada sona eriyor. Ama Pıtırcık'ın macerası bitmiyor. Her on yedi Kasım'da çocuklar onu hatırlıyor. Ben de yapabilirim diyorlar. Pıtırcık kepçe aslında sadece bir kepçe değil. Aslında bir umut makinesi. Vın vın diyerek kanalı açıp hayaller kurarak dünyayı farklı bir noktaya getirerek. Evet, bu masalın ardında da bir gerçek yatıyor. Gerçeğimiz kanalın, masalın adından da görüldüğü gibi Süveyş kanalının açılışı. Evet, Pıtırcık bu arkadaşlarıyla birlikte girdiği bu macerada uzun yıllar boyunca çalışarak, pes etmeyerek sonunda iki tane denizi birbirine bağlamış oldu. Evet, on yıl sürdü bu dev proje. Milyonlarca ton fırtınalar, zorluklar, milyonlarca ton kum. Şaka değil. Gerçekten çok zor. İnsanlar bunu aslında pes etmedi. Çünkü bir hayal kurdular. Bütün dünyayı değiştirebilecek bir hayaldi bu. Evet, masalımız bir gerçekten alıntı. Süveyş kanalının açılmasıyla alakalı bir masaldı bu. on yıl boyunca çalıştı insanlar. Gerçekten yüz altmış üç kilometreyi. Bu arada Pıtırcık bu işin kurgusu. Orada bu kadar teknolojik aletlerle, şu an ekranda gördüğünüz aletlerle değil, kazmalarla, küreklerle ve o zamana ait teçhizatlarla, bin sekiz yüz altmış dokuz yılından bahsediyoruz. O zamana ait teknolojik gelişmelerle bunları yaptılar. Süveyş Kanalı iki tane büyük denizi birbirine da bağlayan dev bir yol oldu. on yedi Kasım bin sekiz yüz altmış dokuzda açıldı ve şu anda tam yüz elli altı yaşında. yüz altmış kilometre uzunluğunda, yani İstanbul'dan Ankara'ya kadar olan bir kanal. Kanal dediğimizde kara parçasının içerisinden gemilerin geçeceği büyüklükte ve genişlikte ve demir, e, gemilerin tabanının, altının yere vurmaması için o kadar da genişliği var. Belki elli metre, belki yüz metre, belki kırk metre. Belli zamanlarda, belli yerlerde suyun debisine göre yükselip alçalıyordu. Ona göre ayarlamıştırlar. on yıl boyunca kepçeler vın vın diye kazdı. Sonuçta Akdeniz ve Kızıldeniz el ele tutuşmuş oldu. Evet, artık gemiler kısa yoldan gidiyorlar. Gidecekleri yere on beş gün erken varıyorlar. Bu arada fırtınalar, açlık, susuzluk gerçekten çok ama çok kasvetli bir süreç. on yıl boyunca bu yaşandı. Hastalıklar, daha bir sürü şey. Evet, ilk geminin adı Leech. Yani aslında kartal demek. İlk kanaldan geçen geminin adı Leech, yani kartal. Bugün her gün, bugün günümüzde her gün elli tane gemi geçecek şekilde kanal hazırlandı. Evet, aynı bizim küçük oyuncak gemilerimiz gibi düşünün. Küçük bir kanal içerisinden tık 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 gidiyor. Evet, Süveyş Kanalı şu ana kadar anlattıklarımız aslında çocuklarımız için. Aslında şimdi anlatacaklarımız da aileler için. Merak eden çocuklar da izleyebilirler. Evet, dünya ticaretinin bir dönüm noktası oldu. yüz altmış üç kilometre uzunluğundaki bu kanal on yıl boyunca aktif olarak çalışarak yapıldı. bir buçuk milyon işçi, yüz yirmi bin insan, çoğu da hastalıktan, e, kayboldu. Ferdinand liderliğinde Fransız-Mısır ortak projesi olarak yapıldı. Akdeniz ve Kızıldeniz bağ-, bağlantısı sağlandı. Fransız-Mısır ortak projesiydi dediğimiz gibi. İlk gemi Le H, İmparator Napolyon'un ve eşi törene katılmışlardı bu yılda. Kum fırtınaları, salgınlar, maalesef ki en büyük bilgilendirmeler burada not olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten çok fazla kayıp olmuş. O yılları düşündüğümüzde yani çölü kazmak gibi bir şey. Bunları kazıyorsun ama o kum tekrar aynı şekilde kum fırtınasıyla o kanalı tekrar kapatıyor. Yani çok büyük bir problem aslında bu. Evet, UNESCO tarafından Dünya Mirası adayı listesinde bir mühendislik harikası olarak geçiyor. Evet, bugünkü masalımız Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla ilgili bir masaldı. Ee, Süveyş Kanalı dünya ticaretini tamamen değiştiren bir kanal. Normalde gemiler gitmeleri gereken süreden on on beş gün kadar çok daha kısa bir süre içerisinde Ve gitmeleri gereken yere gidebiliyorlar. Bir kıtayı dolaşmaktansa, kıtanın arkasını dolaşmaktansa bu kanaldan geçebiliyorlar. Bu dünya ticareti için, yani bizim bir ürünü yurt dışından getirttiğimizde yahut farklı bir noktada getirttiğimizde, talep ettiğimizde yahut gönderdiğimizde bunlar çoğunlukla gemilerle gidip gelir, daha uygun fiyatlı olduğu için ve bu e, gemiler, gemilerin maliyetleri çok yüksektir. İşte petrol harcarlar, akaryakıtları vardır. Çok ama çok harcama sağlarlar. Bu hem bu şekilde gidecekleri mesafeyi kısaltmış oldu, hem de aynı şekilde dünyaya bir kolaylık sağlamış oldu. yüz altmış kilometrelik, yani İstanbul'dan Ankara'ya kadar giden o yol bütün insanlığın bir nevi kaderini değiştirmiş oldu. Evet, bugünkü masalımız Pıtırcık Süveyş Kanalı'nı açtı masalıydı. Yarın yeni bir masalda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.